Onlar da bangır bangır bağırıyor. Ne diyor? İhtiyaç haricinde dışarı çıkmıyoruz. İhtiyaç haricinde dışarı çıkmıyoruz. İhtiyaç hallediyor musunuz?
Amca evine geç amca. Hızlı bir şekilde evine geçiyoruz.
Hera malda, hera malda, noeli, noelin.
Hızlı bir şekilde evinize geçiyoruz.
Sen plakamı.
Ee, yürüyüş yolu, koşu yolu, ondan sonra spor yapılan bütün alanlar, toplu olan, toplu gezilen bütün alanlar yasaklandı. Tamam mı? Böyle e, toplu bir şekilde geziye çıkmıyoruz, yürüyüş yapmıyoruz, spor yapmıyoruz özellikle. Tamam mı?
Burada var mıdır böyle e, irtibat bir telefon veya şeye ulaşacak bir müdür veya bir... Onları ilgilendiren bir konudur aslında. Şimdi kardeşim vatandaş tamam da yani sen böyle terlikle yani milletin bir araya gelmesi yani doğru değil. Zaten genelge gelmiş insanlar şu anda bir risk taşıyor. He.
Gel sen de gel. Arkadaşlar parklar, bahçeler, yürüyüş yapılan bütün alanlar, tamam mı? Hepsinde şu anda yasak var. Dışarı çıkmıyoruz. İhtiyaçlarımızı gideriyoruz, eve giriyoruz, tamam mı? İhtiyaç haricinde dışarı çıkmıyoruz. Şimdi tek tek kimlikleri alayım.
Bilirim ki ben şu mena ila çı kargaşa çı ahıtın çi. Haku işlem ti bu tek kere ben beş milyar sesat.
İşlerinizi yaptıktan sonra evlerinize gidiyorsunuz.
Boş gezmeyin. Desti xuna ke desti xuna ser o serbest ben şey memur
Tamam bak.
Tamam, alın eve gidin. Çok dolaşmayın.
Ne ne servis ayrı, servis ayrı, o ayrı, o ayrı.
İhtiyaç hali olmadan kesinlikle dışarı çıkmayın. İhtiyacınızı görün, anlıyorum. Yani sizi de anlıyorum. Ama ihtiyacınızı gördükten sonra özellikle özellikle ee, sen servis çekiyorsun.
Ben servis çekeyim artık.
Doğru mu?
Malzemelerin hepsi arabada. Ben sadece biraz tütün aldım.
beş yüz otuz yetmiş dört
Tamam.
Arabanın üstüne tekrar gidelim.
iki yüz yirmi üç yedi yüz seksen bir sıfır sekiz.
Şey yapmadan yetiştir. Yapalım yapalım, bizim araçlar zaten her iki aracımızda da
Onu ayarlayalım.
Ha. Yok yok götürecek yani.
Kamera orada sağ.
Biz onu müsaade etmeyiz. Tamam da.
İşi olmayan vatandaşlarımızın evlerine gitmeleri, çıkmamaları önemli rica olunur. Aksi takdirde ekiplerimiz tarafından ceza işlem uygulanacaktır.
Ta uçanı ne başın inşallah. Halat malda ne derkevin, malda ne derkevin. Tamam. Çünkü polis geliyor netice de bu bibirin, belediyeti bibiri bila ne biri. Ne başa halatım. Haydi ses serim, ses yok.
Evinize gidin.
Ha, evlerine gidiyorlar memur bey. Tamam. Tamam, Mustafa abi. Tamam halatım, her ne malda.
Korusun evinize götürürsünüz. Evinizdeki yaşlı bireylerinize bulaşırsınız. Onlara bir şey olur. Allah göstermesin. Dikkat olun. Dikkat edin.
Bak ne diyor?
Yüksekova.
Bak Mersin'le konuşuyor. Bak Mersin'de dahi vatandaş içeridedir ha, çıkmıyorlar bak.
Haricinde dışarı çıkmıyorsunuz. Şimdi e, birazdan şey yaparsınız. Siz de evinize doğru gidersiniz.
Tamam.
İhtiyacınız varsa çevrenizde yaşlılar olur, şeyler olur. Onların ihtiyaçlarını halledin. Onun haricinde dışarı çıkmayın, tamam mı?
Tamam.